Süper Lig'in en pahalı on ihracatını sıralıyoruz. Ve geldik listemizin bir numarasına. Sacha Boey. Sacha'nın Galatasaray hikayesi iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun başında altyapısından yetiştiği Rennes kulübünden bir buçuk milyon euro karşılığında transfer edilmesiyle başladı. Sezona iyi bir giriş yapsa da kısa süre sonra sakatlandı. Tedavi sonrası çıktığı ilk lig maçında aynı sakatlığı tekrar yaşayarak uzun süre sahalardan uzak kaldı. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonun başında kadroda düşünülmeyen Boey, Dubois'in yaşadığı sakatlık sonrası kadroya dahil edildi. Teknik direktör Okan Buruk ona güvendi ve Sacha bu güveni boşa çıkarmadı. Sacha Boey, Ferdi Kadıoğlu kadar skorer bir oyuncu olmasa da en az onun kadar hızlı, çabuk, dayanıklı ve güçlüydü. Savunma becerileri zaten iyiydi ancak üzerine etkilediği dribling, orta yapma, oyun genişletme, topla veya topsuz bindirmeler ve pas yeteneği gibi hücum özellikleri onu modern bir bek için fazlasıyla yeterli hale getirdi. Türkiye Ligi performansı önemli bir etken olsa da tıpkı Cenk Tosun transferinde olduğu gibi Boey için temel referans noktası Şampiyonlar Ligi oldu. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunun grup maçlarında başarılı oyunu ile dünyanın büyük kulüplerinin radarına girdi. Ancak tercihini Bayern Münih gibi bir dünya devinden yana kullandı. Bayern Münih sezon sonunu beklemeden iki bin yirmi dört Ocak transfer döneminde otuz milyon euro net bonservis bedeli ve bonuslarla birlikte Boey'i kadrosuna kattı. Galatasaray'da geçirdiği iki buçuk sezon boyunca iki şampiyonluk kazanan, seksen üç maça çıkıp dört gol dört asist üreten Sacha Boey, sadece başarılar kazanmakla kalmayıp getirdiği rekor bonservis kalemiyle sarı kırmızılı ekibin kasasını da rahatlatmıştır. Bu transfer iki bin yirmi beş yılı itibariyle Süper Lig'in en pahalı oyuncu ihracatı pozisyonundadır. Ferdi Kadıoğlu ile aynı bedele transfer olmasına karşın neden en pahalı transferin Sacha olduğunu bir sonraki içeriğimizde değiniyor olacağız. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizlere Süper Lig'den dünyaya transfer olan yirmi kişilik en pahalı futbolcu listesinin kalan on ismiyle veda ediyoruz. Sağlıcakla kalın.